Bu benim sevdiğim köpek biliyorsunuz, o beyaz. Bugün bir hayvansever komşum kavga ettiğini görmüş. Bakın ayağı, evet basamıyor. Gel, gel. Mama getirdim. Evet. Şimdi ben sabah o kırık ayaklıyı doktora götüreceğim. Seni ne yapalım? Pek bir şeyin yok, basıyorsun ama sabaha kadar beklersen seni Asya Veterinere götürebilirim. Seni bir gün orada tedavide bırakabiliriz. Diğerini de Avcılar Veterinerlik Fakültesine götürebiliriz. Ama şimdi bekle beni burada. Ev çok kalabalık, yer yok. Ben sana mama bırakacağım. Sabah çıkışta, şu an saat 5. 8'de evden çıkacağım. Onu 9'da Veterinerlik Fakültesine götüreceğim. Seni de Asya Veterinerlik Kliniğine bırakırız, tamam mı? Ay kıyamam. Ama gene güçlü köpeksin. Duruşundan ödün vermiyorsun. Şu evdekilere yer bulayım. Allah nasip ederse ikinize bir yer bulmak için elimden geleni yapacağım. Çünkü bunu da senden ayıramam. Sen onu çok koruyorsun bak. Gene zayıflamışsın, kaburgaların çıkmış. Ben seni ne güzel bir ara besliyordum. O kadar da yiyorsun. Hep bir incesin. Umarım ikisine yer bulabilirim. Çok seviyor onu. Ondan ayrılırsa mahvolur. Zaten zayıf, ezerler. Kıyamam. Bozok çok sinsilik yaptı. Aslında benim sizinle ilgili planlarım vardı ama tecelli. Birazcık sabır. Gel. Hadi besleyeceğim. Tamam.